Oyunumuz bu. Arkadaşlar şimdi oyuna girdik. Birlikte Tuğrul var yanımda. Yine en saçma oyun dedikleri buymuş ve oyunun ismi oyundan çıkamaz.
Ya oyundan çıkmak yok mu?
Lan ne oluyor? Ha, oyundan çıkmak yok sanırım, öyle bir tane mevzusu var, anlamadım. Bir çık.
Evet arkadaşlar.
Çıkılmıyor.
Bugün en saçma oyunları deniyoruz.
Oyundan çıkamazsın.
Kerem'le birlikte.
Ben bir çıkmayı deneyeceğim. Harbi
Oyundan çıkamadığımız
çıkılmıyor. Çıkılmıyor kanka.
Oyundan çıkmayı bir deneyelim.
Şey açtım gibi bu menüyü. Menüyü oyun menüsünü açtım gibi çıkamıyor.
Kanka çıkamıyor.
Şimdi biz oyundan sonra nasıl çıkacağız?
Oyundan çıkılmıyor.
Ha şimdi çıkamıyoruz. Video bittikten sonra nasıl çıkacağız?
Başka? Roblox'u kapatacağız direkt.
Ya öyle olur mu ki?
Burada kaldı.
Araba var.
Ben de binseydim arabaya lan.
Sen gelme. Arkadaşlar yani oyun sadece eğlenmek için bence bayağı eğlenceli.
Arabaya ben de binseydim.
Luna Park gibi bir yer böyle. Eğlence yeri gibi. Tema park falan. Bence eğlenceli ama oyundan çıkamama sorunu var. O yüzden saçma zaten. Birazcık şöyle bir gezelim.
Oyundan çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz evet. Bunu nasıl yapmış lan adam? Artık kod mu yazmış ne yaptıysa.
Gerçekten o.
Kesin kod mu yazmış falan öyle bir şey yapmış.
Oğlum kodlu ya. Oyun çok fena. Kod var bunda.
Burada mesela ne var? Spamlar diyor. Ha burada araba spamlıyoruz. Araba geliyor buradan.
<laughs> Oyunun.
Aa bak araba yarışı yapabiliriz sen de burada.
Ben yaparım ama.
Yolda gel. Ay. Abi ben hiç bununla uğraşmıyorum şimdi. Arkadaşlar biraz şöyle bir gezelim yani.
Size merhabalar.
Oyunun bence bir amacı yok. Sadece böyle geziyorsun, eğleniyorsun. Aslında yani iyi, ne olması gerekiyordu ki? Canım sıkılınca oynarım. Bir muz için noob'a tırmanırım.
Evet.
Aa noob. Ha buna tırmanıyoruz.
Oyunun biz nasıl?
Oğlum adamın kıyafetine baksana be. Ormanda 99 gece kıyafeti var. Neredesin sen? Bir şeymiş, parkuruymuş ha.
Bilmiyorum.
Bu parkuru iyi. Canım sıkılınca yaparım şu parkuru. Arkadaşlar bu arada Tuğrul YouTube kanalı açmış. Tuğrul'un kanalına abone olmayı unutmayın. Düştüm. Abone olun Tuğrul'un kanalına. Videoları perfect videoları var.
Seni.
Abi hep aynı yerde düşüyor. Ben yapmam parkur falan. Burada ne var? Bilmek istiyorum ben buna. Bilmem.
Kanka ben Supronko.
Sen neredesin? Oğlum ya sen
Supronko oldum ben. Supronko.
oyunda mısın sen şu an? Kanka şu an sen oyunda mısın?
Buna geldim. Supronko'yum ben.
Ha.
Bak ben buyum, hatta zıplıyorum.
Hani lan? Bu oğlum bu skin ne? Nerede aldın sen bunu?
Buradan.
Oha. Aa. Ben ne oldum lan? Şeydeki Among Us'taki şey oldum. Kırmızı var ya. Oğlum, çıkamıyorum. Burada labirent var.
Neredesin?
Labirente geldim. Turuncu.
Mısın?
Gelin buraya. Ben böyle bakarak yaparım ki hocam. Labirente gel kanka. Oğlum sen misin?
Labirenti bitirdim.
Ben de bitirdim. Bak şu siyah olan.
Evet ben buyum, zıplıyorum.
Ben buyum bak, zıplayan benim.
Bir dakika.
Ben bir normal kıyafetime döneceğim şöyle.
Çok iyi oldu. Ben buradan nasıl çıkayım?
Başka ne var? Şurada bir kaydırak var sanırım. Burada böyle bir yer var. Oğlum buraya nasıl tırmanıyorum lan?
En güzel sen.
Oha.
Bilmiyorum. Disco, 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 disco. Disco, Disco'ya gel, disco'ya.
Çıkart. Ha. Disco.
Disco. Run away. Run away.
Abi ben oyunda ne yapılacağını anlamadım ya. Zaten ne yapabilirim ki bu kadar saçma oyunda? Bu sen misin? Yok, sen değilsin. Evet sensin. Ben de diskodayım.
Disco, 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 disco.
Dur şunu ben de yazacağım.
Ben zıplıyorum ki.
Legend.
Can't L
Dur kafanı tutayım bir kafanı tutayım.
Ben yazdım.
Üstüne çıkmam lazım. I can't live. Çıkamazsın ya diyor.
Please. <laughs> Oğlum disco iyiymiş lan. Neler bekliyor da dede. Gel gidelim. Böyle benim kafamda niye kitap var? Daha yeni fark ettim.
Ya, çıkılmıyor oyundan.
Şurada parti var. Evet kanka, ben nasıl çıkacağım video bittikten sonra? Bir çaresini buluruz onun.
<laughs>
Oğlum burada ne yapacağız?
Çaresini buluruz ya.
Oh.
Ne yap ben?
Atladım. Spiderman miyim be?
Ben oyundan çıktım.
Niye?
Oğlum oyundan çıkamazsın ya.
Oyundan nasıl çıkmayı becerdin?
Bak ilk önce oyun, sonra oyunu kapattım. Direkt kapattım.
Mantıklı. Hayır ya. Ya ben bunu da yapmıyorum abi. Çok ışık zaman.
Bak benim oyuna gir. Benim gireceğim oyuna gir. Mükemmel.
Abi ben burada video çekiyorum. Adam hala ne videosu çekiyor.
İnte. İnte.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Video bu kadardı. Çünkü yapabileceğim bir şey yok şu an. Ve zaten uzun da oldu bence. Bay bay.